Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, iki bin yirmi dört sizin için güzel geçecek. Koç burcunda tutulmalar var. Sizin kardeş burcunuz. E, Plüto Kova burcuna geçiyor. Yine yayla iyi anlaşan enerjidir. Hele yirmi altı Mayıs'tan sonra Jüpiter İkizler burcuna geçecek. E, karşıt haneniz, yani bereketli, hareketli, neşeli, dinamik bir yıl sizi bekliyor. Birincisi, biz bu yılın başladığını yirmi bir Ocak'tan önce anlamayacağız. Önce o Plüto son derecelerden çıkacak. Biraz böyle finansal anlamda falan sizi zorlayacak, kaygılandıracak. Ama sonrasında Plüto Kova burcuna geçiyor ve yirmi yıl boyunca burada kalacak artık. Daha fikirlerinizi güçlü ifade ettiğiniz, kendinizi ortaya koyduğunuz, netleştiğiniz, kelimelerinizin, sözlerinizin kıymetli olduğu bir evre başlayacak. Proje bazlı işler yapmak, iletişim odaklı işlerin içinde olmak, sosyal medyayı daha güçlü kullanmak, belki bir şeyler gerçekten yazıyor, çiziyor olmak, basın yayın, medyada yer almak, ticari anlaşmalar içinde olmak, bütün bunlarla ilgili sizi çok güçlendiren bir dönem başlıyor. Dediğim gibi bu yirmi yıllık bir evre, küçük bir kısım değil. E, uzun uzun siz bu evreden zaten besleneceksiniz. En önemli şeylerden biri bu süreçte kendinizi doğru ifade etmek için e, bir hani bilmiyorum bir eğitim almak, ifade etmek, yani buraya kanalize olmak, hem de bir diğer taraftan yakınlarımızla olan ilişkilerimizde çok güç savaşlarına girmeden dengeyi yönetmek akıllıca olacak. Teknolojiden faydalanmayı unutmayın, yenilenmeyi unutmayın bu sürecin içinde, çünkü Plüto Kova burcunda. Bir diğer taraftan yıl boyunca e, Kuzey Ay düğümü Koç burcunda, Güney Ay düğümü ise Terazi burcunda olacak. Bu da sizin için yine güzel ve besleyici enerjilerden. Çünkü Kuzey Ay düğümü Koç size hayatınızda biri yoksa aşk vaat ediyor. Hayatımızda biri varsa sevmeyi, sevilmeyi sonuna dek hissettiğimiz güçlü aşk duygularını yine vaat ediyor. Ee, çocuk isteyenler için bereketli ve doğurgan bir evre. Çocuğumuzun varsa eğer hayatında güçlü, güzel gelişmelerin olduğu bir evre. Rekabet duygusunun daha ön planda olduğu, risk almak istediğiniz, maceralara atılmak istediğiniz, neşeyi, hobi, neşeyi daha çok yaşamak istediğiniz, hobilerinize daha çok odaklandığınız bir evre başlayacak. Sportif anlamda da sizi güçlü kılacaktır bu geçiş aynı zamanda. yirmi beş Mart ve sekiz Nisan'da tutulmalarımız var. sekiz Nisan'daki Koç burcunda, o yüzden bütün bunları daha büyük perdeden yaşadığınız dönemi anlatacaktır. Aynı zamanda Güney Ay düğümü Terazi burcunda hem e, sosyal çevreniz değişiyor, yeni insanlarla tanışıyorsunuz, bir kabuk değiştirme evresi olacak. Bazı dostları, bazı arkadaşları, çevreleri hayatınızdan çıkaracaksınız. Hem de hedeflerinizin değiştiğini göreceksiniz. Yani yeni insanlar, yeni bakış açıları, yeni çevreler olacak. yirmi beş Mart civarında da buradaki popülaritenizden faydalanabilirsiniz. Bütün bu geçişin içinde yirmi altı Mayıs'a kadar olan süreçte Jüpiter Boğa burcunda sizin için iş ortamı anlamında daha rahat, bereketli ve konforlu bir evreye işaret eder. Yani çok risk almadan elinizdeki işi büyütmek istediğiniz, işten iş, paradan para kazandığınız bir evre olacaktır. Bir tık tembellik etmek isteyebilirsiniz bu geçişle beraber, ne olursa olsun. Yine de para kazanacağınız bir evreyi anlatır bize.
yirmi altı Mayıs'tan sonra Jüpiter İkizler Burcu'na geçecek. İlişkilerinize çok fazla hareket ve bereket katacak. Yani gerçekten zaten aşk dönemi diyordu. Evlilik olabilir, partneriniz vesilesiyle hayat koşullarınızın çok iyileşmesi olabilir. Beraber yurt dışına taşınmak, beraber taşınmak, yeni bir fırsatların peşinden koşmak, beraber ticari bir girişimde bulunmak gibi olabilir. Farklı ortaklıklar yapabilirsiniz. Farklı kişiler size büyük kapılar açabilir. Hareketli, neşeli, mutlu ve keyifli hissedeceksiniz. Bu anlamda güzel bir süreç sizi bekliyor. Sadece aynı süreçte artık hani geçen sene başladı, bu sene devam ediyor, yirmi üçte başladı, yirmi dörtte devam ediyor, yirmi beşte de devam edecek. Satürn Balık burcunda ev ve yuvaya dair daha fazla sorumluluk anlatır bu bize. Yani ev, ev kurayım, evleneyim, evimin düzenine sahip çıkayım gibi olabilir. Ev sahibiyle problemlerin olması, evi taşımak, değiştirmek gibi olabilir. Aile büyüklerinin sağlıklarıyla ilgili irili ufaklı hani güçten düşüyorlar artık gibi karşımıza bir şeyler çıkıp onlarla daha fazla ilgilenmek gibi olabilir. Evdeki sorumluluklar çok daha fazla ve e, Ağustos'un ikinci yarısı itibariyle özellikle Eylül'ün ortalarında partnerle olan ilişki, evdeki sorumluluklar, ilişkiler arasındaki dengeyi kurmak, bütün bunlarla ilgili biraz daha e, karmaşık bir sürü şeyi aynı anda yönettiğiniz bir süreçten geçeceksiniz. Eylül, Ekim, Kasım, on dokuz Kasım'a kadar finansal anlamda sizi zorlayan bir dönem de olabilir. O yüzden hesaplı girmek daha akıllıca olacaktır. Ama e, iki bin yirmi dördün sonunda sizin sezonunuza Aralık dönemine geldiğimiz dönemde artık birçok şey dengeye, düzene oturmuş olacak sevgili yay burçları. Güzel ve keyifli bir yıl bekliyor genel anlamda sizi. Lütfen Eylül ayındaki o karmaşık sürece biraz kaygılı ve kayıplı olabilir. Bu sürece hazırlıklı girelim ne olursa olsun. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, iki bin yirmi dört ile beraber sonunda bir oh be diyorsunuz. Neden? Çünkü Plüto artık burcunuzdan çıkıyor. Çok uzun süredir. Ne zamandan beri? iki bin sekiz yılından beri sizin burcunuzda hareket ediyordu. Çok güçlendiniz, çok fazla sorumluluk aldınız. Her şeyi, herkesi tek başınıza yönettiniz. Artık ben daha fazla destek almak istiyorum dediğiniz dönemdesiniz. Bakış açınız, kalıplarınız, enerjiniz, düzeniniz değişiyor. yirmi Ocak itibariyle burcunuzdan çıkacak. Bu çıkıştan önce biraz böyle dar bir süreçten, biraz sanki böyle santrifüj gibi, yani hızlı her şeyin aynı anda olduğu bir evreden geçebilirsiniz. Sonra Kova burcuna geçecek. Yılın sonunda son bir kez burcunuzu ziyaret ediyor ama Eylül, Ekim, on dokuz Kasım arasında. O yüzden hani o dönemi de görmeniz gerekiyor ama yirmi bir Ocak'la beraber şöyle bir nefes almaya başlayacaksınız. Bundan sonraki yirmi yıllık odağınız finansal anlamda kendinizi güçlü kılacak hamleler yapmak, eserlerinizi, değerlerinizi, elinizde olanları daha değerli kılacak hamleler yaparak ilerlemek ve aslında güçlü olmak üzerine olacak. Maddi anlamda hırslanacağınız bir evrede olacaksınız artık. Bir tarafta bu. Diğer tarafta Koç burcunda ve Terazi burcunda tutulmalar var. Ee, Koç burcundaki tutulma size ev ve aile düzeni konusunda bir güçlenme vaat ediyor. Ev, ev taşıma, ev satın alma, evi değiştirme, evlenme, evin içini güzelleştirme, Evle ilgili daha büyük şeyleri anlatmakta, aile ilişkilerinin güzelleşmesi gibi. Tabii ki Koç burcu enerjisi koşturmaca, mücadele, rekabeti anlatır bize ama hareket anlatır, taşınma, yer değiştirme gibi de olabilir ama evi iyileştirme teması var. Ne zaman derseniz özellikle yirmi beş Mart sekiz Nisan tutulmalarıyla beraber. Bir yandan da mesleki anlamda bir kabuk değiştirmeden geçtiğinizi göreceksiniz. Yani aslında artık eskisi gibi aynı işi eskisi gibi yapmak istemiyorum teması bu. İşi değiştirmek, sektörü değiştirmek, firmayı değiştirmek, belki, belki iş yapış biçiminizi değiştirmek, yöneticileri değiştirmek gibi. Özellikle yirmi beş Mart'la beraber yeni bir alana doğru geçiş yaptığınızı iyiden iyiye fark edeceksiniz. Şimdi bu sürecin içinde yirmi altı Mayıs'a kadar Jüpiter Boğa burcunda sizi hayatta aşk, neşe, mutluluk, konfor, hayatın tadını çıkarma, çocuklar, çocuk sahibi olmak istiyorsanız hamile kalmak ya da belki eşinizin hamile kalması veya çocuğunuzun hayatıyla ilgili güzel gelişmeler anlamında sizi besleyecek. Yani daha neşe, bereket, mutluluk ihtiyacınızı besleyen bir gökyüzü geçişi var. Bekarsanız ilişkiler anlamında da kapılar açan fırsatlar var buralarda kesinlikle. Tutulmalardan gelmiyor. Satürn'den gel, gelmez zaten genelde ama Satürn'den de bir şey yok ama Jüpiter Boğa sizi besleyecek bu anlamda. yirmi altı Mayıs sonrasında e, Jüpiter İkizler Burcu'na geçecek. İş hayatınızı, iş ortamınızı, günlük akışınızı çok hareketlendirecek. Her yerden çekiştirileceksiniz. Bizimle şu iş, bizimle bu proje, şu bu. Ve bunlar İkizler ve e, Kova birbirini beslediği için para hırsı demiştim. Parayı güçlendirmek demiştim. İş fırsatları, bu ikisi birbirini besleyecek. İş fırsatlarınız size para getirecek. Bunların peşinde koşacaksınız. Ee, özellikle yaz ayları çok hareketli geçecektir diye düşünüyorum. Sadece bu esnada Satürn Balık burcunda halen daha. Geçen sene de öyleydi. Bu sene de öyle olacak. Önümüzdeki sene de öyle olacak. Ee, bu geçişte size birazcık daha fikirlerinizi güçlü bir şekilde ifade etme, yeni düşünce kalıpları, hayata bakış açınızın değişmesi, yakınlarınızla ilişkilerinizde yeni bir düzen kurma, düşüncelerinizi somutlaştırma, yani sosyal medya kullanarak kendinizi ifade etmek gibi olabilir, yazmak, çizmek gibi olabilir, proje bazlı işler yapmak gibi olabilir. Bu anlamlarda sizi kıymetli bir şekilde güçlendirecek. Bu geçişin esnasında e, Ağustos'un ikinci yarısı Eylül gibi bazı fırs- iş fırsatları aralarında arasında elemeler yapmaya başlayacaksınız. Yani bu mantıklı, bu değil, bu para getiriyor, bu getirmiyor gibi. O elemeleri görmeden her şeye yüzde yüz söz vermeyin derim. Ve on sekiz Eylül'deki tutulmayla beraber de zaten hani hayata bakış açınız, fikirleriniz, yakınlarınızla olan ilişkilerinizde böyle bir şeyler ortaya çıkacak. Birazcık hayal kırıklığı ve dağınıklık ve belirsizlik akabinde düzene oturmak diye göstermiş. Eylül, Ekim, Kasım aylarında Plüto da sizin burcunuzda olacak son deminde, o en başta bahsettiğim kısım. O yüzden büyük ihtimalle burada bakış açınızı değiştiren önemli bir şey var ve siz bununla beraber artık şu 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 konuları hayatımda tamamen geride bırakıyorum diyorsunuz.
Sonrasında Aralık'la beraber de aslında e, hani yeni bir e, hayat evresi başlıyor size. Milattan önce, milattan sonra gibi diye düşünebilirsiniz bu geçişi, ne olursa olsun. iki Ekim tarihinde bu arada kariyer hattınızda önemli bir tutulma olacak. Size başarı vaat eden bir tutulma olacak. Ben bunu güçlü gördüm. O yüzden yılın geneline baktığımda aslında İlişkiler, ilişkileri bereketlendirme, evliliğe taşıma, evi güçlendirme, bu anlamda güzel ve olumlu gelişmeler var. Sadece birazcık daha akışına bırakarak ilerlemek akıllıca olacak. Kendinizi doğru ifade etmeye özen gösterin. İş ve finansal konularda bereketli fırsatlarınız olacak ve alışkın olduğunuz bazı kalıpları artık geride bırakacaksınız. Buna da hazır olun sevgili Oğlak burçları. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Sevgili kovalar, E, bu yıl sizin için çok enteresan, güçlü ve önemli bir yıl çünkü artık Plüto sonunda burcunuza geçiyor. yirmi bir Ocak itibariyle Plüto Kova burcuna geçiş yapıyor. Önümüzdeki yirmi yıl boyunca burada kalacak. Artık bundan sonra ben buradayım, sahnedeyim, merkezdeyim ve benim sözüm geçer demeye başlayacaksınız. Hayat sizi çok güçlü, yenilmez bir hale getirecek. Büyük deneyimler alacaksınız, hırslanacaksınız, daha tutkulu olacaksınız. E, aklınıza, mantığınıza yatan birçok şeyi çok daha e, belki dinamik şekilde gerçekleştirmeye başlayacaksınız. Bu geçişin bütün aslında fırsatlarını, ekmeğini daha çok bu yaz aylarıyla yemeye başlarsınız ama özellikle iki bin yirmi altının e, Şubat'ından sonra çok enteresan atılımlar yapılca-, yapacaksınız hayatınızla ilgili. O yüzden böyle domino taşı gibi diye düşünün. Bu sene böyle güçleniyorum ve kendimi daha net ifade etmeye başlıyorum. iki bin yirmi dördün yaz aylarıyla beraber çok fazla fırsatlar çıkıyor karşıma. Bunları değerlendirmeliyim. iki bin yirmi beş birazcık daha böyle, e, bir tık daha durağan geçebilir. iki bin yirmi altı ile beraber bütün bu fırsatların çok büyük ödüller karşıma çıkarttığını göreceğim. O yüzden ne olursunuz karşınıza çıkan fırsatlardan faydalanın. Özellikle yirmi beş Ocak dokuz Şubat hemen yılın başındaki yeni ay dolunay serisiyle beraber. Yıl boyunca Kuzey Ay düğümü Koç burcunda. O yüzden size aslında, e, kendinizi iyi ifade etmeniz, iletişim odaklı projelerde güçlü olmanız konusunda kapılar açacak. Yakınlar, kardeşler, kuzenlerle beraber yapılan işlerden fayda sağlayacaksınız. İletişim projelerinden fayda sağlayacaksınız. El yetenekleri, görsel yetenekleriniz, iletişim diliniz, bunlarla ilgili iyi işler çıkartabilirsiniz. Teknolojiyle, dijital mecralarla bunları ne olursunuz birleştirmeyi unutmayın. Ee, Güney Ay düğümü dokuzuncu evde. O yüzden birazcık daha yabancılar, yurt dışında neler oluyor, farklı örnekler neler, bunlara bakarak yurt dışına gidip gelmeli, farklı online eğitimler almalı, ticari girişimler yapmalı falan. Bütün bunlara bir odaklanarak süzgecinizden geçirip lokal pazar, yani burada olana daha fazla hizmet ettiğinizde daha akıllıca, e, fayda sağlarsınız kendiniz için. Yani bir globalde ne oluyor bakalım, girişimcilik anlamında da bakalım ama buradan süzüp kendimize buraya bir fayda sağlayalım diye göstermiş gökyüzü aynı zamanda. E, yirmi beş Mart sekiz Nisan tutulmaları Bütün bu bahsettiğim konularla ilgili güzel sıçramalar ve fırsatlar da taşıyacaktır. Yılın başındaki o yirmi beş Ocak dokuz Şubat dediğim dönem eğer ilişkiniz yoksa bir ilişki de vaat edecektir. İlişkimiz varsa da belki burada hani güzel ve heyecanlı bir evreleri anlatacak. Baktık bu dönemde konuştuk ama tam kafamıza yatmadı. Çünkü yeni ay dolunay serisi kadersel bir tema olmak zorunda değil. İlla ki ilişkiye dönmek zorunda değil. Flört olup kalabilir. yirmi beş Mart sekiz Nisan bandında yakınlarımız bizi birileriyle tanıştıracaktır. O yüzden buradan da çevremize, konuşmalara, görüşmelere açık olalım ilişkiler bandında eğer ki bekarsak sevgili kovalar. yirmi altı Mayıs'a kadar Jüpiter Boğa burcunda olacak. Ev, yuva, haneden bereket var diye gösteriyor. Yani aile içi ilişkiler dengeli ve uyumlu olabilir. Evimiz kıymetlenebilir. Sahip olduğumuz gayrimenkuller bize daha değerlenmiş bir şekilde karşımıza çıkabilir. Bir alım satım işlerimiz varsa daha kolaylıkla olabilir. Yani evden yana bereketimiz olacak. yirmi altı Mayıs'tan sonra ise asıl sizin için en eğlenceli evre başlayacak. Çünkü Jüpiter İkizler Burcu'na geçiyor. Gerçekten ilişkinin, aşkın tadını çıkarttığınız, yeteneklerinizi ortaya koyduğunuz, çokça seyahat ettiğiniz, çok alternatiflere dağıldığınız bir evre olacak. Biraz burası eğlence hayatına, biraz böyle oyunlar oynamaya, e, borsada falan çok fazla deneme yanılmaya açıktır. Jüpiter İkizler'deyken aşırı bu konularda rasyonel kararlar alamayabileceğimizi, o yüzden birazcık paramızı çarçur etme ihtimalimiz olduğunu gösterir. Bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Özellikle çok fazla yere dağılmayın çünkü Eylül'ün ortalarında on sekiz Eylül'deki tutulma finansal anlamda biraz bir hayal kırıklığını yönetmek gerekebilir diye göstermiş. Eylül, Ekim, on dokuz Kasım'a kadar olan süreçte Plüto son kez Oğlak'a girip tekrardan burcunuza dönecek. O süreçte kontrol dışı birkaç durumla karşılaşacaksınız. Finansal anlamda temkinli olmalı. Ailenin sağlık, aile içinde sağlık mevzuları gündemdeyse burada kontrolü elden bırakmadan devam etmek daha akıllıca olur diyeyim bu dönem için. Akabinde iki Ekim'deki tutulma ama her şeye rağmen gerçekten iş güç konusunda sizi güçlendireceği için bir yandan moralinizi, motivasyonunuzu yükseltebilirsiniz. Aralık'la beraber tekrardan böyle bir e, yılın içindeki o genel enerji mod yükselip iki bin yirmi beşe doğru geçiş yapacaksınız. Güzel bir yıl geliyor sizin için sevgili kovalar bu anlamda baktığımızda. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, sevgili balıklar Satürn burcunuzdaki hareketine devam ediyor. Şimdi iki bin yirmi dörtte neler var dersek birçok farklı konu var ama öncelikle her zaman bu sene iki bin yirmi dört boyunca yirmi üçte başladı, yirmi dört boyunca devam ediyor, yirmi beşte de devam edecek. Satürn'ün burcunuzdaki geçişini hep böyle siz altın harflerle hatırlıyor olmalısınız. Çünkü Satürn otuz yılda bir aynı yerden geçiyor. yirmi yedi otuz yıllık bir döngüsü var ve her geçişi bize ben hayatımın hangi alanındaysa sizin burcunuzda olduğuna göre sizin için çok önemli şu anda hayatımın genelini, e, ele alıyorum ve çeki düzen veriyorum temasını getiriyor. Hangi meslekte olacağım, nasıl görüneceğim, dış görünüşüm, ilişkilerim, kimi seviyorum, nasıl bir rota istiyorum, bütün bunlarla ilgili bir toparlama ve temizlik evresi içindesiniz. Kontrol sizin elinizde. E, iki bin yirmi dördün Eylül'ü itibariyle burcunuzdaki tutulma serileri de başlayacak. Çok fazla şeyi değiştireceksiniz hayatınızda. O yüzden o döneme kadar şöyle bir hani, e, nasıl diyeyim, Gözlemci kalın kendi hayatınıza dair. Yani günlük akışın içinde kaybolmak yerine arada bir durup ben uzun vadede ne istiyorum diye düşünüp ona yönelik hamleler yaparsanız süper faydalanırsınız bu dönemden. Bir bu cebimizde olsun. İkincisi yirmi Ocak itibariyle Plüto Kova burcunuza geçiyor, on ikinci evinize geçiyor. yirmi yıl boyunca burada kalacak. Sizi manevi anlamda çok güçlendirecek bir süreç bu. Yani kimim, neyim, ne istediğimi biliyorum. Biraz daha okült konularla, psikolojiyle, belki iç dünyamla daha fazla iç içeyim. Bu anlamda sizi çok güçlendirecek. Biraz Plüto geçişi bizi kayıplarla sınayabilen bir geçiştir. Hemen geçiş yaptığı gibi bir şey hissetmezsiniz ama bu yirmi yıllık bandın içinde birazcık daha şunu göreceğiz. Hayat yüzde yüz benim kontrolüm altında değil. Kaderin, kaderin veya hayatın kendine ait bir planı var. Bazen iniş çıkışlar olabilir ama günün sonunda ben güçlüyüm ve iyiyim ve her zaman destekleniyorumu hissedeceksiniz. Bu anlamda önemli bir geçiş olacak. Dediğim gibi yirmi yıllık bir geçiştir bu. Çok kısa bir bant değil. Bir diğer taraftan gökyüzünde tutulmalar Koç ve Terazi ekseninde hayatınızın kontrolünü ele alırken bir diğer taraftan da Kuzey Ay düğümü Koç sizi maddi anlamda güçlendirecek. Finansal anlamda doğru hamleleri yapabileceksiniz. Cesaretiniz yüksek olacak, risk alacaksınız. Güçlü adımlar yap, güçlü adımlar atmaya yönelik fırsatlarınız olacak. Ee, yirmi beş Mart ve sekiz Nisan'daki tutulmalar bu anlamda sizi hareketlendirecek. Özellikle sekiz Nisan tutulması enteresan. Çünkü para haneniz para girişini anlatıyor ve o esnada tutulmanın yöneticisi Mars sizin burcunuzda. Yani öyle bir hamleler yapıyorsunuz ki kendinizi, çevrenizi kurtarıp maddi anlamda güçleniyorsunuz. Lütfen pes etmeyin, vazgeçmeyin, e, kaçmayın, adım atın, hamle yapın bu sürecin içinde sevgili balık burçları. Ee, bir diğer taraftan e, tabii ki Güney Ay düğümü sekizinci evden geçtiği için eşinizin finansal koşulları, ailenin finansal koşulları ile ilgili birazcık daha zorlayan şeyler olabilir. Biraz kayıplar olabilir, biraz haksızlıklar olabilir. Aile içinde ortak miras gibi ya da belki ailenin ortak kaynaklarına yönelik konularda, konuşmalarda haksızlıklar olabilir. Buraları e, hani kendi hakkınızı aramak zorunda kalabilirsiniz. Buraları yönetmek zorunda kalabilirsiniz. Krediler, vergiler, ödemeler, borçlar konusunda süper şanslı olduğunuzu söyleyemem. Biraz dengesizlikleri yönetmek gerekebilir maalesef ki. O yüzden temkinli olmak ve hep hakkımızı koruyarak ilerlemek akıllıca olacak. Aile içinde bazı sağlık konuları tekrar tekrar gündeme gelebilir. Ee, özellikle bazen bize de işaret ediyor. Ufak böyle e, operasyonlara, ameliyatlara e, işaret eden bir enerjisi olabiliyor. E, Terazi burcunda olacak geçiş. Terazi burcu bel bölgesi, e, rahim, üreme, e, bel, bel ağrıları falan gibi, bel fıtığı gibi şeyler de olabilir. Böbrekler, bu bölgedeki organlar, buralardan salgılanan hormonlar, insülin direnci, şeker gibi temaları karşımıza çıkartabiliyor. Bir tık daha e, böyle kontrollü olmak, herhangi bir şey hissediyorsak peşini bırakmamak akıllıca olacaktır sevgili balık burçları. yirmi altı Mayıs'a kadar Jüpiter Boğa burcunda olacak. Size iyi gelecek bu. Çünkü Yakınlarınızdan destek alabildiğiniz, kendinizi iyi ifade ettiğiniz, iletişim konusunda güçlü hissettiğiniz bir evre. yirmi altı Mayıs'tan sonra bir tık daha avantajlısınız. Jüpiter ikizlere dördüncü evinize geçiyor. Ev, yuva, hane, bolluk, bereket, genişleme getiriyor. Hamilelik, çocuk, daha iyi bir koşulları olan eve taşınmak, evin içini tekrardan güzelleştirmek, aileden maddi manevi bereket almak, yani hanenin büyümesi, genişlemesi ve bereketlenmesi anlamına gelecek. Bu anlamda muhteşem, güzel, çok bereketli bir evre. Bir sene boyunca geçerli bu. yirmi altı Mayıs'ta başlıyor. iki bin yirmi dörtte akabindeki bir sene boyunca geçerli enerji. Sadece şöyle bir şeyimiz var. O on sekiz Eylül'de burcunuzda bir tutulma olacak dedim ya. Çok fazla sorumluluğum var, çok fazla şeye dağıldım, aralarından seçmeler yapmam, elemeler yapmam lazım diyeceksiniz. Birazcık sorumluluklarınız, hayalleriniz, uzun vadedeki planlarınız, neler istiyorsunuz? Yani biraz böyle bir dağılıp toparlay-, toparladığınız bir evre olacak bence. Çok fazla şeye yetişmeye çalışıp kaygılanıp sonra toparladığınız bir evre. Eylül, Ekim, Kasım birazcık böyle geçebilir. Zaten iki Ekim'deki tutulma maddi manevi ailecek ortak kaynakları yönetme konusunda artık bir noktaya geldiğimizi de gösterecek. E, ve Aralık'la beraber de tekrardan hızlı, güçlü, dinamik bir enerjiye geçeceksiniz. Eylül iki bin yirmi dört akabindeki bir buçuk yıllık zaman dilimi hayatınızı güçlü, e, hayatınızda güçlü büyük değişimler yaşayacağınız, sizin döneminiz olan, parlayacağınız evreyi anlatıyor bize. O yüzden, e, ilk önce Eylül ayında biraz dağılırsanız hiç endişe etmeyin. Büyük bir sıçrama gelecek akabinde. Bütün bu yıla baktığımda finansal anlamda cebinize para girecek diye gösteriyor. E, diğer ortak kaynaklarla ilgili olarak daha temkinli olmak gerekse bile mesleki anlamda çok özellikle bir atlayayım, sıçrayayım, değiştireyim gibi bir temaları vermemiş ama maddi anlamda bize avantaj getirecek bir yerlere geçiş yapabiliriz. Mart sonu, Nisan başı, Haziran mesela bu dönemler, Ağustos bu dönemlerin kapısı açıktır, e, yine bizim için. Yani aslında asıl amacımız mesleği değiştirelim değil, güçlenelim, finansal anlamda sağlam olalım, ilişkimizin, e, evimizin, yuvamızın tadını çıkaralım üzerinde olacak. Eğer ki hayatımızda biri yoksa aslına bakarsanız bu senenin tutulmaları çok ilişki ilişki diye size böyle şey yapmıyor, yeni yeni bir şeyler demiyor ama ne olursa olsun yakınlarımızın tanıştırdığı birileriyle, e, görüşme ve yeni bir ilişkiye başlama fırsatımız olabilir. Yılın ilk günlerinde, özellikle Mart'ın ilk on beş gününde sizin, e, doğum günü evrenizde sevgili balık burçları. Umarım güzel bir yıl olsun sizin için de.